Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video çekeceğiz. Bu kanaldaki artık şakalar, korkutmalar falan artık bıkmadı, baymadı. Devam edeceğiz bugün. Derinden intikamımızı tekrardan almayı deneyeceğiz. Zaten ne zaman intikam almaya çalışsak her zaman yapacağım şeyi yaptığım sıra Derin bana yapıyor. Bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer onu gerçekten korkutacağım. Gerçekten onu çok korkutacağım. Bugün Derin'e bayılma şakası yapacağız. Şöyle yapacağız. Şimdi nasıl olacak diyeceksiniz bu. Şöyle olacak. Şimdi videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum öncelikle. İlk önce şöyle olacak. Şu an Derin bir arkadaşı var içeride. Yani şu an işi var. Şu an değil. Yani ben tabi buraları keseceğim ama yaklaşık bir yarım saat sonra kamerayı sanki Derin'le normal bir video çekecekmişiz gibi ayarlayacağım. Ama işte Derin bak video çekeceğiz, işte TikTok çekeceğiz falan diyeceğim. Böyle kamerayı normal bizim her zaman video çektiğimiz yere koyacağım. Ama sanki video esnasında bayılmışım gibi. Hani böyle gelip direkt bayılırsam inandırıcı olmaz. Video esnasında sanki bayılmışım gibi bir şey hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah yer. Yani umarım yer. Çünkü Derin bu konularda çok hassas. Yerse çok ağlayacağını düşünüyorum. Onu çıldırtmam lazım. Umarım güzel bir video olur. Video bugün şu an pazartesi günü çekiyorum ben bu videoyu. Kanal son zamanlarda çok büyük bir yükselişe geçti arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. TikTok kanalımız da bayağı bir yükseldi. Yani Instagram hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Ve nasıl bir video istersiniz? Bize çekmemizi istediğiniz videoları aşağıya yorumlara yazın. Bu kadar. Ben hepsini, bütün yorumları tek tek okuyorum. Evet, o zaman videoya geçelim. Güle güle Derin. Evet arkadaşlar, saat şu an tam 21.19 oldu. Gördüğünüz gibi akşam saati. Şimdi Derin'in yanına gideceğim. Işık mışık bunları falan ayarlamam lazım. Umarım çakma. İnşallah yer ya. Ne olur ya. Ne olur ya. Neyse. Biz kaçalım. Ben niye bu ekranı gösteriyorsam. Manzara da güzelmiş. Şurada videoyu beğenirseniz Derin'i boğacağım arkadaşlar. Hatta şu dağ var ya. Buraya çıkarız. Derini aşağı iterim. Beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de şaka. Tabii ki de şaka ama neden olmasın? Neden olmasın? Bence videoyu beğenin yani. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, üstümü başımı değiştirdim ve şimdi işe koyulma vakti. Haydi başlayalım.
Derin, kitap mı okuyorsun?
Ha.
Oğlum daha okuldan geldin. Ne kitap hemen okuyorsun ya?
Öğretmen dedi.
Ney?
Öğretmen dedi.
Beni ilgilendirmiyor. Ne demek seni ne diyorsun ya?
Seni ilgilendirmiyor diyorum.
Senin gözlerinin altı niye öyle mosmor olmuş? Dayak mı yedin yoksa?
Uykudan olabilir mi?
Niye uyumuyor musun?
Uyumuyorum.
Neden?
Sabah erkenden kalkıyorum, okula gidiyorum çünkü.
Erken uyu o zaman.
Annem kızıyor.
Erken uyumana mı kızıyor annen?
Evet.
Niye yalan söylüyorsun şimdi? Şu saçını başını da düzelt.
Vardı. Ya sana ne?
Çöp kutusundan çıkmış gibisin Derin.
Ya yalan söyleme.
Ne yalan söyleme ya? Saçın başın dağılmış. Pişmaniye gibi kafan var. Kapa hadi şey yap, düzelt şu saçını. Video çekeceğiz.
Ne çekiyor hala?
Çekeceğim tabii. Evet arkadaşlar, Derin'in kuaför dükkanına hoş geldiniz.
Niye çekiyor? Yalan söyleme. Video nereden çıktı?
Video mu nereden çıktı?
Ha, video nereden çıktı? Sağır mısın? Duymuyor musun beni?
Benden çıktı. Hem sen niye bu kadar gerginsin ki?
Sana ne?
Hadi Derin ya, uzatma, daha seni bekliyoruz ya, Allah Allah. Derine kalırsa bugün videoyu çekemeyeceğiz arkadaşlar. Biz en iyisi burada videoyu kapatıp video zamanı geri gelelim.
Açtım.
Hadi gel Derin, video hadi.
Ya ne videosu çekeceğiz ki?
Gelince görürsün. Ne soruyorsun? Ne diyorsun Derin sen?
Ne çekeceğiz diyorum.
Ben de diyorum ki Derin sus ve bak gör.
Tamam hadi ne yapacağız?
Otur şuraya. Evet arkadaşlar, videomuz da hazır. Yani videomuz hazır derken şey hazır.
Ne videomuzu çekeceğimizi bilmiyoruz.
Kalk ayağa.
Yok kalkacağız.
Evet, bugün ne yapacağız seninle?
Nereden bileyim ben ne yapacağız?
Sen niye bugün biraz sinirlisin? Hayırdır?
Bir şey demiyorum.
Gel buraya, gel buraya gel. Buraya gel. Şimdi sana bir soru soracağım. Bana doğru cevap ver.
Heh. Hadi.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Göstereceksin abi.
Bu kadar.
O ne lan?
Bu kadar.
O ne?
Çok.
Bu çok mu demek? Ben de bu kadar seviyorum o zaman.
Bu kadar.
Elim arkada, benim daha çok seviyorum ben.
Bu kadar, bu kadar.
Peki bana bir şey olsa ne yaparsın?
Üzülüm.
Bu kadar mı? Allah kahretsin.
Evet.
Şu senin suyun mu?
Evet.
Getir içeceğim.
Yeşil yok.
Ya su yokmuş ki. Koy şunu.
Doğru.
Allah. Otur şuraya. Ay. Evet, bu bizim kuşumuz. Gel lan buraya. Ah.
<laughs> Hadi.
Ne?
Hem de kus. Eminim ölmüştür.
Şşş. Şşş. Kime diyorum? Şşş. Alo. Şşş. Kime diyorum? Kime diyorum? Şşş. Lan manyak mısın? Kalksana. Kalk. Kalkar mısın? Ya bak doğruyu söyle, öldün mü? Ya kalkar mısın? Allah'ım kaç kilo lan? 30 kilo vardır ha. Hadi. Annem nerede? Anne. Ya kalksana. Ya niye kalkmıyorsun? Ya. Kalksana. Ya kalkar mısın? Bak şaka yapıyorsan evet de. Şaka yapıyorsan evet de.
Derin çok kötüyüm. Başım dönüyor.
Niye titriyorsun?
Derin.
Ne?
Beni buraya yatırsana. Başım dönüyor. Bir daha kalk hadi kalk yatır.
Yer. Niye bugün hale düştün böyle? Kalk hadi. <laughs> Ya düzgün otur hadi. Uzan bari, uzan uzan.
Başım ağrıyor.
Kaldır kafanı artık. Yat biraz. Yatsana.
Ben biraz ayağa kalkayım mı koltukta?
Ya yatacağım diyorsun, niye kalkıyorsun diyorsun. Koltuğa niye kalkıyorsun? Yer yok. Bak şaka yapıyorsan komik değil. Kalkar mısın? Kalkar mısın? Kalk. Kalk. Ya kalk. Kalksana gerizekalı.
Derin.
Hadi. Ne?
Çok kötüyüm. Ambulans falan çağırsana.
Ne?
Ambulans çağır.
Allah'ım.
Aa!
Vallahi bugün her boka bayılıyoruz diye bak yalansa küserim.
Hayır yalan değil derin, çok kötüyüm.
Ya böyle böyle.
Kaldırsana beni, tutsana ya. Elinden tut, elinden tut.
Ben nereden tutuyorum zaten hala? Eline tutuyorum. Ya kalksana, kalkmıyorsun ki. Manyak ya.
Derin çok kötüyüm.
Kalkar mısın ayağa lütfen? Ya kalk. Kalksana. Bak üstüne düşerim. Kalk.
Derin çok kötüyüm gerçekten ya.
Vallahi bilesim geliyor. Kalksana.
Ay.
Ya kalk. Ay.
Ay.
Manyak mısın sen? Ya.
Ay çok kötüyüm, dur. Oo başım çatlıyor. Aa derin.
Allah'ım sana gel. Bak şakaysa güzelim. Bak ikide bir bayılıyorsun. Kalk şuradan. Kalksana, manyak mısın ya? <laughs> Ya manyak mısın? Kalksana artık.
Aa!
Sen manyak mısın?
Aa! Aa! Bu sefer gerçekten bayılacağım.
Çıldıracağım.
Yanağım kaydı gerizekalı. O nasıl tokat öyle?
Allah'ım sana geliyor.
Şaka değil bu arada.
Ne yapayım ya?
Başım gerçekten dönüyor.
Düzgün kalk ayağa. Düzgün kalk. Boncukla sana kalkıyor artık yeter.
Kaldır ya, kaldır ya, bir boka yara ya artık.
Ne yapıyorum ben şu an?
Ay kollarım ya.
Ya git Allah'ın seviyor. Kalk.
Kaldır beni.
Allah'ım çıldıracağım. Kalk hadi.
Kaldır.
Kaldırıyorum, kalkmıyorsun ki.
Aa, göremiyorum derim bir şey.
Kör mü oldun yoksa bayağı bir kör oluyor. Bunun bacakları tutulmuş, yemin ediyorum ayağa kalkamıyor. Kalksana.
Bayılıyorum sürekli.
Ne yapayım bayılıyorsan? Hadi çabuk koluma kalk.
Aa.
Hadi sene. Otur biraz, otur otur.
Dur bir ya, ayakta duramıyorum.
Öyle oturacaksın. İleri git ileri. Allah seni belanı. Kalksana. <laughs> O nasıl ölüş şekli?
Ölmüyorum, bayılıyorum.
Bayıl o zaman. Kafanı dik. Ben sana ne yapacağım diyorum. Suyu dökeceğim. Hadi kalkıyor musun şimdi? Kendine geldin mi? Yine bayıldım. Bu sefer yapmayayım. Parfüm kafana sıkacağım gerçekten ya.
Yapma ya. Ne yapıyorsun üstüm başım?
Yapma ya. Kalk o zaman.
Mahvetmişsin üstüm başımı ya.
Uyanmadığı için yaptım.
Salak mısın nesin ya?
Tamam.
Aa götüm. Derin iyi değilim diyorum ya.
Düzgün iyi ol o zaman.
Başım çok ağrıyor gerçekten. Şaka değil yani.
Ya başına bayılmanın alakası ne? Kalk şuraya.
Başım dönüyor çünkü.
Kalk ya, göze bak. Am kalk.
Aa. Aa, derin başım ağrıyor diyorum, vuruyorsun derin, mal mısın?
Değilim. Aa!
Aa kulağım.
Kolumu niye ısırıyorsun?
Lan sana ne diyorum ben? Aa, bu bayıldı bu sefer. Sen niye bayılıyorsun? Aa, başım ağrıyor, dur bekle, dur beni oyalama.
Tek mi yapacağım?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Dur bekle, koltuğa oturacağım.
Eminim otur.
Dur sen, dur burada, dur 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 sen. Koltuğa otur.
Oh.
Aa, bir ayılıyorum bir bayılıyorum.
<laughs> Allah.
Dur derin, kendimde değilim ya.
Ne diyorsun?
Ya kaldır şu elini, tut elimi ya.
Kaçıncı benim tutuşum acaba? Çok merak ediyorum. Otur artık. Ah. Ya kanka artık kalk. Kalkar mısın artık? Ya gerçekten çıldıracağım. Kalk.
Aa niye ağlıyorsun ya?
Niye ağlıyorum acaba? Manyak bile soruyor.
Aa başım. Hastaneyi aradın mı?
Aramadım.
Polisi ara.
Polis sana ne yapacak? İyileşecek polisleri. Böyle. Bari yerde öl. Yeter artık. Bak şöyle duracaksın.
Oğlum ben sana normalde şaka yapacaktım. Bayılma şakası. Harbiden başım ağrıyor. Gerçekten başım ağrıdı. Başım dönüyor. Ciddi söylüyorum ya. Normalde şaka yapacaktım. Oo başım.
Videoyu kapatsana, ben iyi değilim gerçekten. Gerçekten videoyu kapat, iyi değilim. Söyle be, şey yapsınlar. Kapat videoyu. Gerçekten iyi değilim. Kapat şu videoyu ya.
Gözünü aç bir. Su getireyim mi?
Derin, gerçekten değilim diyorum.
Ya su getireyim mi? Su. Şaka mı yapacaktın gerçekten?
Şaka yapacaktım. Bak gözlerimi açamıyorum. Başım ağrıyor. Kapatır mısın videoyu?
İyi misin?
Lan kapatsana şu videoyu.
Videomuz bu kadarmış demek. İyi misin?
Değilim. Kapat videoyu. Hastaneye gideceğim.